Tutturdu beni baleye götür diye. Baleye götür de baleye götür, baleye götür de baleye götür. Nedir bale ya? Bale nedir? İşim var dedim, işim gücüm var benim dedim. Senin zaten işin hiç bitmiyor ki dedi bana. Öyle deyince benim tepem attı. Öyle bir tepem attı ki öyle bir bağırmışım ona, öyle bir kalayladım onu ki anlatamam sana.
Say.
Bale nedir ya? Bale nedir? E, baleye gitsen ne olur, gitmesen ne olur ya?
Sahi başkomiserim bu bale nasıl bir şey?
Nasıl bale nasıl bir şey ya? Bilmiyor musun Selahattin? T R T her zaman veriyor onu, sık sık veriyor. Pazar günleri genelde verir. Bale işte, dans gibi bir şey.
Ya başkomiserim biliyorum da yani hep karıştırıyorum. Hani şimdi böyle bağırıyorlar ya diye falan böyle. Bale o mu? Yoksa başka bir şey mi?
Selahattin, vıha diye bağırmıyorlar. O bahsettiğin opera. Onda da vıha diye bağırmıyorlar. Onda Figaro, Figaro, Figaro diye bağırıyorlar. Bale başka. Bale opera değil. Bale şeydir. Bu beyaz kostümleri var. Genelde beyaz giyerler. İşte parmaklarının ucunda yükseliyorlar, bu hareketleri var, dans ediyorlar, dönüyorlar. Öyle bir şey bale.
Ha tamam başkomiserim ya. Bazen pazar günleri hafta sonları televizyonda yayınlıyorlar değil mi başkomiserim? O değil mi?
O işte ondan bahsediyorum.
Ha tamam başkomiserim. Başkomiserim vallahi siz de o hareketi ne güzel yaptınız ya. Bir daha yapsanız o böyle ellerinizi birleştirdiğinizde döndünüz ya.
İşin gücün riv riv riv. Bir daha yapsanıza parmakların üzerinde yüksel başkomiserim, dönüş hareketi yap. Hı?
Çok güzel yaptınız diye dedim başkomiserim.
Tamam uzatma. Uzatma, zaten uykusuz kalmışım. Sabaha kadar uyumamışım. Baleye gitmek ya da gitmemek meselesini düşünmüş düşünmüş durmuşum. Uykusuzum. Darlanmışım. Bağırttırma kendine şimdi. Günaydın.
Günaydın.
Raporlar hazır mı?
Hazır komiserim. Masanızın üzerinde.
Başkomiserim Selahattin.
Başkomiserim.
Aferin. Var mı hiç gece vukuat?
Yok vukuat.
Başkomiserim, şikayet var haklarında.
Yine ne oldu? Ne yaptı bu Yes Mesut'la Yıldız?
Komiserim, bu Yıldız bana siyasete girme diyor.
Uğramaz oldu artık eve.
Vallahi komiserim bu Mesut çok deve.
Başkomiserim, komşular, çocuklar, yaşlılar hepsi bunların yüzünden uyanmış.
Mahallede bıktı sizden Mesut. Ben de bıktım ya Yıldız.
Bıkmayın komiserim, bıkmayın. Malum yerel seçimler yaklaşıyor. Manav Mustafa da aday. Çalışmak lazım.
Benim de başıma eve uğrayan bir koca lazım.
Anlaşıldı. Ya Selahattin, sabaha doğru etmişler kavga.
Başkomiserim, bunların ne bekçiye saygıları var ne de halkımıza.
Sizi mahkemeye göndereceğim vallahi.
Aman komiserim etme eyleme ya. Alt tarafı bir karı koca kavgası ya.
Sadece bir koca istiyorum. Ne eksik ne fazlası.
Komiserimin evinde asıl kavganın daniskası.
Selahattin, bak atıyor tepemin tası, kendine yer beğen. İşte burada Türkiye haritası. Burada, burada. Dön. Dön, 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 dön. Dur, hop. Çık, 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 gerile, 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 Selahattin, gerile, gerile.
Hayırdır başkomiserim, ne oldu ya?
Ha?
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne bileyim başkomiserim, böyle birden sıçradınız. Ben de korktum vallahi.
Kabus gördüm ya.
Ne gördünüz başkomiserim?
He?
Ne gördünüz?
Bir şey görmedim ya, bir şey görmedim. Söyleme.
Niye korktunuz başkomiserim o kadar öyle birden sıçradınız böyle?
Allah'ım ne kadar utanç verici işler ya. İşimize dönelim. İşe uykusuz kalma. Uykusuz kalarak karakola gelme Selahattin.
Komiserim ya ben çok merak ettim. Ne olur söylesene.
Ya saçmalama, sorma bana bir daha soru sorma. Bana gördüğüm kabusu da hatırlatma bir daha Selahattin. Bak harita orada.
Peki başkomiserim.
Üniformanın kıymetini bil Selahattin. Bak son sözüm budur. Üniformanın kıymetini bil.